Kimse tahmin etmiyordu. Son seçim anketinde bir parti oyları sildi süpürdü. Ser Araştırma Şirketi tarafından yapılan seçim anketinden elde edilen verilere göre ilginç sonuçlar ortaya çıktı. Çalışmaya göre, bugün seçim olsa, 4 parti meclise giremiyor ve en az 3 partinin birleşmesi halinde yeni yasa çıkartılabiliyor. Ser Araştırma, 22-24 Ocak tarihleri arasında 26 ilde 2000 seçmenle yaptığı anket sonuçlarını kamuoyu ile paylaştı. CATI yöntemiyle bilgisayar destekli telefonda anket yöntemi uygulanan çalışmada hata payı artı eksi 1.5 oldu. Araştırmaya göre, bugün seçim olsa artı 3 milletvekili olacak şekilde meclisteki sandalye dağılımı değişiyor. Buna göre, AKP 191 vekille birinci parti olurken, CHP 177 vekille ikinci parti konumunda yer alıyor. DEM 74 vekille üçüncü sırada yer alırken, MHP 60 vekille meclise giriyor. Zafer Partisi ilk kez meclise giriyor. Anket sonuçlarına göre, Zafer Partisi ilk kez meclise girebilirken, Yeniden Refah Partisi de 46 vekille mecliste temsiliyet elde ediyor. Üyelik artışta. Zafer Partisi'nin kurucusu ve genel başkanı Ümit Özdağ, yaptığı açıklamalarla sık sık gündeme gelen siyasetçiler arasında yer alıyor. Özdağ, bulunduğu açıklamalar nedeniyle başlatılan soruşturma sonrası, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçundan tutuklandı. Özdağ'ın art arda gelen açıklamaları sonrası partiye yeni üye akını başladığını belirten Zafer Partisi kaynakları resmi sitenin çöktüğünü duyurmuştu. 4 parti meclise giremiyor. Hesaplamanın ittifaksız şekilde yapıldığına dikkat çekilen çalışmada, İYİ Parti ile beraber Yeni Yol grubunda yer alan Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi ise meclise giremiyor. Yasa çıkarmak için en az 3 parti gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun teklifinin kabul edilmesi için oylamaya katılan milletvekillerinin salt çoğunluğunun yarıdan bir fazlasının kabul oyu vermesi gerekiyor. Bu nedenle ittifaksız bir sistemde AKP ve MHP'nin yanı sıra bir partinin daha yasa teklifine destek vermesi gerekiyor. Diğer yandan seçimi doğru tahmin eden anket şirketi sordu. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? CHP'de ön seçimle partinin Cumhurbaşkanı adayını belirleme süreci tartışılırken dikkat çeken bir anket yayınlandı. Mansur Yavaş ile Ekrem İmamoğlu arasında ön seçim konusunda fikir ayrılığı yaşanırken ankette iki adayın sıralaması dikkat çekti. Mayıs 2023'te yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde en yakın sonucu veren şirket olan Betimar Araştırma, yaptığı son ankette, seçmenlere, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı, diye sordu. Mansur Yavaş önde. Betimar'ın anketine göre seçmenler, sizce muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sorusunda %28.4 oranında Mansur Yavaş'ı tercih etti. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ise %21.2 oranla ikinci sırada yer aldı.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise %4 oran ile 3. sırada kendine yer buldu. Oy eğilimi de soruldu. Seçmenlere ayrıca, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel aday olursa oy verir misiniz, diye soruldu. Cevap yüzdeleri favori adayın Mansur Yavaş olduğunu ortaya koydu. CHP'de ön seçim tartışması. CHP'de Cumhurbaşkanı adayını tespit için yapılacak ön seçim tartışılıyor. MYK öncesi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Mansur Yavaş'tan, aday belirlemek için çok erken olduğu düşüncesindeyim, çıkışı geldi. Özel'in, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının ön seçimle belirleneceğini açıklayıp, sürecin birkaç ay içinde tamamlanacağı mesajı vermesinin ardından kulislere Yavaş'ın bu karardan rahatsız olduğu, hatta ön seçime girmeme yönünde bir karar alabileceği iddiaları yansımıştı. Yavaş, katıldığı bir etkinlik sonrası basın mensuplarının soruları üzerine, ilk kez konuya ilişkin açıklama yaptı. Yavaş, ön seçim sorusuna, her şeyden önce aday belirlemenin çok erken olduğu düşüncesindeyim. Öncelik olarak şu ekonomik sıkıntı varken, adayların birbirinin enerjisini yormaması, toplumun bununla uğraşmaması kanaatindeyim, yanıtını verdi. Yavaş, erken dediniz ama ön seçim olursa bu sizin aday olmayacağınız anlamına gelir mi, sorusu üzerine ise, öyle bir şey yok. Sadece adaylığı erken buluyorum, dedi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ise CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için ön seçim kararı almasına destek vererek, açıkçası şu anda partimizin ortaya koymuş olduğu eğilim tarihidir, demokratik devrimdir, ifadelerini kullandı.